Gelelim AYT'ye. Soru 1. Yaş grupları. Bunun üzerine değinmeye hiç gerek yok. Tamamen grafik şeklinde verilmiş ve hangisi doğrudur? Hangisi yanlıştır? Burada bir kelime oyunu bekledim ben ÖSYM'den. Yani şöyle bir şey yapar dedim ama yapmadı. Yani oranla sayı olarak size bir hile yapabilirdi diye bekledim. Ama onu vermemiş. Onu verseydi çok kişi elerdi bu soruda. Ya 15-64 yaş aralığı diğerlerinden daha fazladır. Zaten grafiğin kendisinde belli. Bir tanesi nüfus sorusuydu. Nüfus sorusunu grafik üzerinden sorduğu için onu çok rahatlıkla yapmışsınızdır. Sanayileşme, teknolojinin gelişmesiyle hangisi göç hareketinin olumsuz sonuçlarından biri değildir? Göç üzerinden. Yani göçler yerleşmelerde mi anlattık yoksa nüfus politikalarında mı anlattık? Biraz karışık. Çünkü bu konuya çok bilgi yükledim. Burada videolarda da zaten bir de çok ekleme yaptım. Özellikle nüfus üzerinden. Özellikle buraya da koymuştum. Ama bu burada mı anlattım, göçlerde mi anlattım? Biraz çünkü göçleri çok koydum çocuklar. Yani göç üzerinden soru geleceği zaten aşikar yani. Türkiye'de nüfusun artması, dünyadaki nüfusun artması, göç ilişkisi. Yani bunlar hakkında çok soru çözmüştük ve buraya da çok bilgi vermiştim ama şu an tam olarak yerini bulamıyorum. Bunları evde bakmıştım aslında ama ne nerede diye. Neyse, bunu da videonun doğallığına göre. <laughs> Göç olaylarını zaten burada özellikle üzerinde durdum. Hatta sarıyla boyadım. Yani bu yorum sorusu çocuklar. Bunu da çok rahatlıkla, ya bir yere göç hareketi var. O göç hareketinin olumsuz sonuçlarından biri değildir. Tarım alanlarında üretim. Şimdi bu şıkkı geçelim. Yerleşme düzensizleşir, plansızlaşma olur. Ya göç fazla. Yani tamamen plansız, düzensiz bir göç olduğu için planlaşma da değişir. Altyapı hizmetleri yetersiz hale gelir, nüfus fazla, altyapı sıkıntı yaşanır. Hava kirliliği artar. Çevrede tamamen hava kirliliği oluşur. İnsan sayısı fazla olunca. Tarım ve orman arazinin yerleşime açılır. Yani nüfus fazla olunca ne yapacak? Tarla yapılan yere ev dikecekler. Ormanı kesmeye başlayacaklar. Yani yerleşmeyi açacaklar. Bu yerleşmeyle alakalı muhtemelen soruydu. Ve tarım alanlarının üretim deseninin değişmesi.
Yani yerleşme, göç hareketi, tarım alanlı üretim deseninin değişmesi, üretim stratejilerin değişmesi hiç alakasız bir şey. Göç olan yerde zaten tarımsal faaliyetler artmaz. Genellikle orada sanayi olduğu için zaten oraya göç vardır. Yani iş alanları olduğu için göç vardır. O yüzden böyle bir soruydu. Aynı kültür bölgesi içerisinde yer alır sorusu. Bunun haritasını iyi ki koymuşum buraya. Buyurun. Bir hocanın şeyinden, notlarından almıştım. Aynı kültür bölgesi içerisinde Avustralya, Avrupa ve Amerika, Kuzey Amerika. Bunlar aynı kültür bölgesi içerisinde yer alıyor. Yani Avustralya'yla, pardon, Avrupa'yla buraya coğrafi keşifler yaptığını, Kuzey Amerika'ya yerleştiklerini, orayı sömürdüklerini söylemiştik. Aynısı Avustralya için de geçerli. Burada da 2 ve 4 Avrupa ile ve Avustralya ile aynı şıklarda vermiş. Yani şunu renkli bir şekilde bunu bilseniz, burada görseniz o soruyu çok rahatlıkla yapabiliriz. Şimdi diğer bir soru petrol. Petrol taşıma yerleri. Bu da ilginç bir şeydi. Ben <laughs> sınavda bununla alakalı soru sordum. Çocuklar dedim, içime doğdu. Nasıl içime doğuyorsa. Mutlaka dedim Hürmüz'e çalışın. Hürmüz Boğazı içime doğdu. Bütün boğazlar, kanallar geldi ve Hürmüz Boğazı gelmedi. Bence gelecek dedim. Hatta sınavda bunu nerede bu ya? Sınavda bunu sordum. Sınav sorusu olarak da sordum. Petrolün en yoğun taşındığı birinci boğaz hangisidir? Dünya haritasında da yerlerini buraya yerleştirdim. Ama ikincisini bilgi olarak koydum buraya. Yani ikincisini de sorma ihtimali düşük olur dedim ama bu sefer ne yaptılar? En fazla olan boğazlardan ikincisi. Yani kirlenmenin, petrol kazalarının en fazla olduğu iki tane yeri sordular. Biri Hürmüz Boğazı, burada en petrolün taşındığı. İkincisi de hani şunu koymasam, şuraya bilgileri vermesem yanlış yaparsınız. Anlarım. Yani ben de Süveyş'e kayabilirim. Yani sonuçta Süveyş de petrolün çok taşındığı yerdir. Ama şunları buraya boşuna koymadım. Burada ne diyor? Malakka. Malakka'yı videoda anlattım özellikle. Yerini özellikle gösterdim. Yani şurada oturduğum <laughs> yerde falan dedim. Yani Çin'le Amerika, Çin, Bölgesindeki boğazdır dedim. Ve şu nota bakın. Japonya, Çin ve Doğu Asya'da petrolün taşındığı boğazdır. Hürmüz Boğazı'ndan sonra taşımacılığın en yoğun gerçekleştiği boğazdır. Sadece bu bilgiyi okusaydık, yani o soruyu doğru yapardınız. Hani boğazlar konusunda uyarmadım mı? Açın PDF'i bakın. Bütün her yere boğazları koydum. Boğazlarla alakalı çok soru geldi dedim. Yine gelecek dedim. Boğaz, Körfez, petrol taşımacılığında hangisi daha önemlidir? Neler gelebilir de özellikle bunu çok gördüm çocuklar. Yani geleceği aşikardı ama gelmeyen Hürmüz Boğazı vardı. Malakka dolaylı olarak daha önceden gelmişti. Yine onu sordular. Yani çok uyardım boğazlar konusunda. Bakın bu sene favori sorum gelirse Hürmüz Boğazı'dır. Panama, Süveyş, Magellan geldi. Bununla alakalı soru gelirse seçici olacağım. Yani gerçekten zor bir soru olacak dedim ve öyle de oldu. Diğer bir soru, sanayinin çok geliştiği. Ya zaten sorunun kökeninde kendini veriyor zaten. Sanayi. Diyordum ki iki tane yer var. Bütün konularda bunu söylüyorum. Biri Doğu Amerika, yani Los Angeles. Biri İngiltere, Londra, sanayinin tam merkezi, ilk başladığı yer. Manchester, Londra. Oralar. Bunlar sanayinin en fazla olduğu yerler. Ya sanayinin en fazla olduğu yerde ne kirliliği olabilir? Şunu vermese, sanayinin çok geliştiği kentler demese, Londra, Los Angeles dese yine soruyu doğru yazmışsınız. Yani en fazla sanayinin olduğu yerler. Ama sanayi diye vermiş zaten. Sanayi olan yerde ışık kirliliği mi olacak? Veya ses kirliliği mi? Radyoaktif kirlilik mi? Yani direkt hava kirliliği yani. Yani taş kömürü en fazla buralarda oluyor diye özellikle söylemiştim.